Morais. Orta etkili, arka taraf kafa, üstten dışarıya Djilobodji. Alparslan'dan çıkan uzun top şimdi Serdar. Nefis kontrol, karşı karşıya. Vurdu Serdar, kaleci Günay. Kale boş. Serdar, top dışarıda. Napoleoni. Soner kontrol, şut dışarıya. Çok yakın gitti kaleye. Alparslan Serdar'ı aradı tekrar. Ve Serdar'ı buldu yine. Serdar yine aldı. Karşı karşıya. Serdar Günay. Geçit vermedi orada Günay. Alparslan'dan üst üste iki nefis pas geldi. Şimdi Maxim ceza sahası. Muhammed gol pozisyonu, kaleci Beto. Kayode vurdu. Beto çıkardı. Yükleniyor Göztepe. Halil aldı. Halil orta. Wilczek orada. Djilobodji orada. Boşta kalan top Soner. Alexandru Maxim. Berkan yumuşattı, ceza sahası. Son anda araya giren Çiçi. Soner defansın arkasına Napoleoni. Karşı karşıya Napoleoni Günay. Tumasi orta tehlikeli. Arka taraf kafa vuruşu, son anda Çiçi. Tehlikeli bölgeden çıkarmaya çalışıyor Göztepe savunması. Souza ve Beto. Ohoho. Souza. Maxim. Arka direğe doğru yüksek bir top. Kafa vuruşu Beto'da kaldı. Toşça vurdu kafayı. Maxim'in ortası geldi. Kafa vuruşu direkten döndü. Kayode vurdu kafayı. Üst direkten döndü top. Alparslan. Köşe vuruşu Göztepe'de. Orta geldi. Tehlikeli bir top ve Jerome. Top ağlarda gol. Jerome oyuna girdikten kısa bir süre sonra vurdu kafayı. 1-0 öne geçirdi Göztepe'yi. Oğuz baktı içeriye. Ortası Alparslan dokunamadı. Şimdi Gassama. Halil uzun top defansın arkasına doğru. Serdar gidiyor. Aldı Serdar karşı karşıya. Serdar Günay ve top dışarıda. Bu düellodan bir kez daha galip ayrıldı Günay. Berkay ortaya yaptı. Kafa dışarıya gidiyor. Alparslan vurdu kafayı, dışarı attı. Orta geldi. Kale ağzı. Beto top çizgiyi geçti ve ağlarda. Beraberlik golünü buldu Gaziantep. Diarra.
Ve Suat Arslanboğa son düdüğü çaldı değerli izleyiciler. Göztepe 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1.